Evet değerli izleyenler, şu anda neredeyiz? Şu anda Yozgat Çekerek Kahyalı köyündeyiz. Artık adı Kahyalı diye anılmayabilir. Çünkü haritadan ismi silinecek. Şu anda barajın altında kalan köyün akıbetini gösteriyor. Şu anda vatandaşlar yaklaşan suyu şu anda Sayın Kameramanım size gösterecekler. Suyun şu anda. Evet değerli izleyenler, şu anda su köye sadece metrelerce kaldı. Yani 1 metre 2 metre şu artık evlere yaklaştı. Evleri su alacak. Biz de köy site basın olarak, Cihan Haber Ajansı olarak şu anda buradayız. Şu anda köylerimizin durumunu size iletiyoruz. Evet, köylerimize röportaj yapacağız. Bakalım nedir düşünceler. Şu anda köy evlerinde boşaltılıyorlar. Köy acil bir şekilde boşaltılıyor. Araçlar buradalar. Hepsi gelmiş. Sonra ne kurtarırlarsa onu kar biliyorlar şu anda. Köylerimizde röportaj yapacağız. Evet, şöyle sayın selamünaleyküm abi.
O da verir. Aleykümselam.
Evet, şöyle alalım abi. Şu anda durumumuz nedir abi? Duygu ve düşüncelerinizi anlatabilir misiniz?
Durumumuz işte su geldi. Herkes evini yıkıyor. Göçü çekirdeğe gidiyor. İşte durumumuz böyle.
Evet. Köyü bırakıyorsunuz şu anda.
Şu anda köyü bırakıyor. Herkes zaten bir yuva kurmuş. Oraya kaçıp gidiyor işte. Başka bir şey yok.
Yani şu anda bir üzüntü var mı abi sizde?
Ya üzüntü olmaz olur mu? Tabii vatanından bırakıp gidiyor.
Evet, ataların, ecdatlarınız burada, mezarlıklar burada.
Tabii canım tabii.
İşte burada bir mazileri var.
Cami burada. He.
Köylerimiz şu anda köyü boşaltıyorlar. Bilmiyorum, gerçekten üzücü bir durum. Ama burada ortada güzel bir durum var. Gerçekten su manzarası çok güzel. <laughs> Çekerek için gerçekten güzel bir imkan.
Güzel de biz vatanımızdan olduk.
İşte maalesef o üzücü tarafı var.
İşte daha dededen süren yerlerden üzüldük üzüntü.
Neyse efendim, röportajlarımıza devam edeceğiz, kapatalım. Evet değerli izleyenler, şu anda da köy camisini size göstereceğiz. Sayın kameramanım şöyle geçelim. Evet değerli izleyenler, şu anda bu barajın altında kalacak. Su adım adım yaklaşıyor köye. Sayın kameramanım şöyle biraz daha yakından alalım. KAHYALI Köyü eski cami 1309, çok tarihi bir cami. Şu anda caminin içerisine giremememiz biraz tehlikeli ama şu anda caminin durumunu görüyorsunuz. Sayın kameramanım şöyle motifleri falan da çek. Cami şu anda sular altında kalacak. Biraz üzücü durum. Gerçekten çok ilginç bir durum. İnsanlar bilmiyorum köylerinden, vatanlarından oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Tabii ücretlerini aldılar. Caminin durumunu da şu anda görüyorsunuz sayın izleyenler. KAHYALI Köyü Camisi.
Evet abi, şu anda duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Şu anda ne yapıyorsunuz?
KAHYALI köyünün taşını götürüyor koç.
Evet, bu köy sizin değil mi?
Yok, Arpaç köyü.
Şu anda boş bulduğunuz köyü boşaltıyorsunuz siz de.
He he.
Yangından mal kaçırıyorsunuz.
Taşları götürüyor. Havlu duvarına çekiyor.
Evet, hangi köylüsünüz siz?
Arpaç köyü.
Arpaç köyündesiniz. Peki bu duruma ne diyorsunuz abi şu anda? Haber ajansına çıkacaksınız şu anda.
Vallahi haber ajansı benim 7 dönüm yer öyle gitti.
Bedavadan.
Bedavadan.
Abi yapacak bir şey yok ona, işte yetkililerle görüşmeniz lazım.
Yalnız bu Cenab-ı yani şeyin emri ben yalan söylemiyorum ama babamızdan kalan tarlaydı. 4 tane ehli hukuk dikmişler zamanıyla. Tapuya aldırmamışlar orayı. O da ırmak kavaklı şimdi kavak içinde kaldı.
Tamam abi, tamam abi. Oldu, geçmiş olsun diyelim biz.
Sağ ol.
İnşallah hakkınızı bulursunuz. Evet, şu anda köye su adım adım yaklaşıyor her geçen dakika. Evet, her yerde. Evet abi, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz şu anda?
Sağ ol ağam, köyümüzü şu anda boşaltıyoruz. Traktöre saman dolduruyoruz. Malların yiyeceği. Perperişan olduk bu sene.
Köy, bu köy elden gitti mi abi?
Gitti, daha dönüşü yok. Hep aldılar.
Oldu abi, geçmiş olsun.
Devlet baba bizi görmüyor.
Tamam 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 tamam. Devam edelim. Hadi canım. Evet abi, şu anda geçmiş olsun abi. Köyünüz boşalıyor mu abi?
Boşalıyor, boşalıyor.
Şu
Taşlıya taşlıya.
Biz köylü değiliz ki abi.
anda manzara nasıl?
Şuradakiler nasıl köylü?
Manzara nasıl şu anda abi?
Berbat. Berbat.
Evet, baraj bir yandan görüyoruz sayın izleyiciler, su köye metrelerce kaldı şu anda çok.
Buralara hayat vurmuş, doğrular bozulmuş. Ellerim günahı boynuma vurmuş. Biz yoldan çıkmışız bu hayat kavgasında. Söyle bir zamanlar böyle miydi dünya? Aşklar hesapsız aşktı, duygular vardı. Kollarımda yandılar birden, hüzünler sardı, korkular kaldı, başucumda yok oldular. Uçurun beyler uçurun,
Evet, karşı tarafta da şu anda Sarıkaya Köyü'nün Sarıkaya köyüne de su metreler kalmış yaklaşık.
Biz size mani olmayalım.
Şu anda gerçekten
Uçurun beyler uçurun, başakları tohumları götürün beyler götürün.
köye doğru her geçen dakika biraz daha geliyor.
Biz size mani olmayalım.
Evet, su devam ediyor. Devam şekilde.
Buralara ayak vurmuş, doğrular bozulmuş. Elleri günahı boynuma vurmuş. Biz yoldan çıkmışız bu hayat kavgasında. Söyle bir zamanlar böyle miydi dünya? Aşklar hesapsız aşktı, duygular vardı.
Evet, şu anda da burada KAHYALI Köyü'nün ikinci camisindeyiz. KAHYALI Köyü yeni cami burası. Diğer cami eski cami, yeni camide. Şu anda caminin merdivenlerine kadar su gelmiş sayın izleyenler. Gerçekten ortada ilginç bir durum var. Su her geçen dakika, her geçen gün biraz daha artmakta.
Su hemen hemen şu anda şey yapmış. Suyun tabanda ballar gözüküyor diyebiliriz sayın izleyenler. Evet sayın kameramanım şöyle gelelim. Evet cami şu anda görüyorsunuz sayın izleyenler. Başında hoparlörler duruyor.
Hoparlörlerle merdiven yapacağım, indireceğim hemşerim. Ha bunları böyle merdiven yapıp da indireceğim.
Evet cami şu anda hiç boşaltılmamış. Caminin içine gireceğiz. Kapatalım sayın kameraman. İzleyenler bir yandan da, evet değerli izleyenler, bir yandan da şu anda çekimlerimize devam ediyoruz. Bir yandan da köylülerimizin dert ve problemlerini dinliyoruz. Şu anda duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz abi?
Evet.
Buyurun.
Alabilirsiniz efendim.
Şu anda ne yapıyor abi? Su gelmiş buraya, camiye kadar gelmiş.
Ne yapalım abi? Canımızın derdindeyiz. Malımızı canımızı kurtaramıyor.
Evet.
Çaba içindeyiz.
Peki devlet size daha önce bir sene öncesinden anonslar verdi. Köyünüzü boşaltın diye.
Verdi, evet vereceğim mi bu
Parasını ödedi. Bu zamana kadar neden beklediniz?
parası şimdi her zaman bir anda ödenilmedi ki. Bir arazi verdi, bir arazi vermedi. Bir salı verdi, bir salı vermedi. Evlerin yarısını mahkemeye verdik, yarısını aldık, yarısı kaldı. Bu böyle oldu yani. Kalan para da yendi zaten. Bunu başka bir şey diyemiyorum ben yani.
Peki şu anda duygu ve düşünceleriniz nasıl? Şu anda evinize bir daha giremeyeceksiniz. Eviniz sular altında kalmış. Şu sizin herhalde. Şu anda ne yapacaksınız abi?
Ne yapacak?
Nereye gideceksiniz?
Başımızın çaresine bakacak işte. Bir yandan yıkımımızı yapıyor.
Oldu abi.
Heh.
Başarılar dileriz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok abi.
Teşekkür ederim.
Bir yandan da suyu çekelim sayın izleyenler.
Ha bir de yolumuz belimiz yok yani.
Burada kapat.
Bu mahsur kaldık.
Tamam abi. Evet değerli izleyenler, şu anda çekimize devam ediyoruz. Ortada gerçekten ilginç bir durum var. Su buraya kadar gelmiş. Şu anda caminin kapısına içeri girecek. Göstereceğiz. Camide hiçbir boşaltılma olmamış. Ne devlet yetkilileri tarafından ne köylüler tarafından. Şu anda yine vicdan el vermeyen köylüler birkaç ses cihazları, caminin halılarını kendileri boşaltıyor. Evet şu an size gösterelim caminin eşyalarını.
Çek abi çek şöyle çek, caminin görüntüsünü bir çek, kurban olayım.
Çek bir de çek. Su da geldi.
Üfür üfür abi.
Evet, süpürgeleri, caminin ısıtıcısı, caminin lambaları, caminin ses cihazı, gördüğünüz gibi sayın izleyenler, her şey olduğu gibi duruyor şu anda. Köylüler su zaten kapıdan içeri girmek gitti girecek. Biz de zor şartlarda girdik. Bir yanda da köylüler şu anda söküyorlar, cami boşaltıyor. Evet. Evet kardeşim, sen duygu düşüncelerini alabilir miyim? Şu anda ne yapıyorsun?
Kardeşim biz şu anda biz insanlık namına caminin içini boşaltıyoruz.
Evet, bu ne olacak bu malzeme dördünde?
Bu malzemeleri bir kenara çekip hayrımıza çekerek yeni yapılan camiye bırakacağız.
Evet. Şu anda öyle bir Allah razı olsun sizden de.
Hayrımıza. Hayrımıza. Yoksa suyun altında kalacak, görüyor musun?
Gerçekten buranın son dakikaya kadar imamı yok muydu şu anda?
İmamı ayrılan aşağı yukarı bir ay geçti.
Bir aydır şu anda yok. Buraya yetkililer hiçbir el atmamışlar herhalde.
Yetkililer hiçbir yer atmadı. Biz de insanlık namına sokuyor.
Oldu kardeşim, Allah hayırlısı kabul etsin.
Cami, çekerek camiye verecek.
Allah kabul etsin. Evet, halısı falan da olduğu gibi duruyor şu anda cami.
Sağ olun. Komple çıkartacağız bunu.
Evet, şu anda KAHYALI Köyü'nün muhtarının yanındayız şu anda. Yozgat çekerek KAHYALI Köyü'nün şu anda sular altında kalan mağduriyet yaşayan köyünün muhtarın yanındayız. Muhtarımızın şu anda sonlarını dinleyeceğiz. Muhtarımla bir röportaj yapacağız. Muhtarım merhabalar. Öncelikle sizi tanıyalım, isminiz?
Merhabalar, hoş geldin. Bayram Doğan.
Evet Bayram Bey, şu anda durumumuzu öğrenebilir miyiz? Şu anda ne konumdasınız?
Şu konumda vaziyeti görüyorsunuz işte.
Evet.
Çoğu vatandaş daha evlerinin parasını almadan, DS'den istimlak bedelini almadan suyu, barajın kapaklarını kapattılar.
Evet.
Vatandaş mağdur oldu. Enkazını çekemiyor. Perişan oldu. Yol yok, bel yok, elektrik yok. Elektriklerimizi kestiler. Yukarı mahallede vatandaş istimlak bedelini almadan, evlerinin istimlak bedelini almadan evlerini su bastı. Böyle 5-6 tane evimiz var.
Evet.
İstimlak bedelini almadan. İşte bundan başbakanımızın haberi var mı yok mu? Samsun bölge istediği gibi yani Genel Müdürlüğümüze, Ankara Genel Müdürlüğümüze, DS Genel Müdürlüğümüze diyor ki işte Kahyalı Köyü'nde hiç istimlak bedeli kalmadı.
Kapat, kapat, kapat. Traktör da görüyorsunuz şu anda su sadece birkaç metre kalmış. Burada da ev olduğu gibi duruyor şu anda. Araçlar falan orada bekliyor. Çocuklar burada hiçbir şeyin farkında değiller. Şu anda birkaç metre sonra su az kalmış. Yetişecek. Şu anda yukarıdan aşırı bir şekilde ırmak coşmuş bir şekilde su her an dakika biraz daha büyümüş şekilde. Evet, şu anda da bir mağdur köylümüzü görüyor. Şu anda evini kurtarma telaşında. Su evine sadece <laughs> yaklaşmış zaten şu anda su. Evin altı suların içinde.
Canımızı zor kurtardık.
Evet, şu anda görüyorsunuz. Bir yandan da yıkım işlemler devam ediyor. Su evin camından baktığımız zaman su gözüküyor şu anda.